Evet, bugün Propositional Logic'e başlayacağız. Temelleri atacağız. Mantık ve ispatlardan ilerleyeceğiz. E, başlayalım. Şimdi burada temel olarak mantığın temelini aslında matematiksel e, cümleler oluşturuyor. Bu matematiksel cümleler, matematiksel statement'lar mesela işte there exists öyle bir tam sayı vardır ki o iki karenin toplamı olarak ifade edilemez. Veya her n tam sayısı için n'e kadar olmayan n dahil sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2'dir gibi bir takım statement'lar var. Mantık bütün bu matematiksel çıkarımın, matematiksel mantık yürütmenin temelinde yer alıyor. Bu aynı zamanda tabii bilgisayarların da hesaplayıcıların da başında, merkezinde yer alıyor. Onun dışında doğal olarak yapay zeka, programlama dilleri vesaire vesaire. Şimdi matematiği iyi anlayabilmek için aslında matematik argümanının nasıl olduğunu anlamamız lazım. Yani ispatın. Bir matematiksel ifadenin, hipotez de diyebiliriz belki buna, doğru olduğunu gösterdiğimiz zaman buna teorem adını veriyoruz. Burada da amacımız aslında ispatlara doğru gidebilmek. O yüzden de temel olarak esas gitmeye çalıştığımız şey de bu matematiksel argümantasyonunun doğru olarak oluşturabilmek. Bunun için de ne gibi teknikler kullanabiliriz, taktikler kullanabiliriz, araçlar kullanabiliriz. Bunlardan aslında bahsedeceğiz. Şimdi giriş yaparsak mantık kuralları aslında matematiksel öneri dediğimiz şeylere anlam vermek için kullanılıyor. Bu aslında bu kurallar doğru veya doğru olmayan argümanları ayırt etmek için kullanılıyor. Burada mesela önce önermeyle başlarsak, önerme dediğimiz şey aslında bir deklaratif bir cümle. Yani bir cümle bir durumu deklare ediyor. Bu cümle ya doğru olabiliyor ya da yanlış olabiliyor. İkisi birden ama olmuyor.
Mesela bu aşağıdaki cümlelerin hepsi birer önermedir diyor. İşte Washington DC Amerika Birleşik Devletleri'nin başkentidir. Toronto Kanada'nın başkentidir. 1 artı 1 2'dir. 2 artı 2 3'tür diyoruz. Şimdi bu önermelerden 1 ve 3 doğru, 2 ile 4 ise yanlış. Dolayısıyla bunlar aslında önermenin önerme olduklarını söylüyor. Ama mesela bazı örneklerde önerme değil. Mesela saat kaç bir önerme değil, bir fact'i söylemiyor. Bunu düzgün okuyun. 2 numaralı önermem, 2 numaralı cümle mesela. Bu bir önerme değil. Çünkü bunlar deklarasyon ifade etmiyor. Buna karşılık 3 ve 4 de birer önerme değil. Çünkü bunlar doğru ya da yanlış değil. Yani x artı 1 eşittir 2 doğru ya da yanlış değil. Çünkü 3 veya 4'ün doğru olması için x'e 3 için 4 için x, y ve z'ye değer vermemiz gerekiyor. Bu değerleri verdiğimiz zaman bu önermelerin doğru ya da yanlış olduğunu söyleyebiliyoruz. Bunun dışında bu öneri değişkenlerini göstermek için veya değişken cümle değişkenlerini göstermek için harfler kullanıyoruz. Dolayısıyla mesela P, Q, R, S küçük harfleri aslında önerme değişkenlerine karşılık geliyor. Bir önermenin doğru olduğu T ile, büyük T ile gösteriyor. True'ya karşılık geliyor. Yanlış olması da F ile, büyük F ile gösteriyor. Yanlış olduğunu gösteriyor. Bu proposition'larla ilgili olan mantık alanına propositional calculus, yani öneri sistemi, hesap sistemi veya öneri mantığı adı veriliyor. Bu çok eskiye dayanıyor. Aşağı yukarı 2300 yıl önce bunlar üretilmiş durumda. Şimdi burada tanımlar üzerinden ilerliyoruz. P bir öneri ise bu durumda P'nin tersi, negatifi bu şekilde gösteriyor. Tabii bu aslında notasyondan notasyona değişiyor ama genelde gösterilen notasyon bu. Bazı notasyonlarda da üstte çizgi çizerek gösteriliyor. Bu aslında P olmayan durumu gösteriyor. Dolayısıyla not P olarak, yani P'nin değili olarak okunuyor. P'nin değilinin doğruluk değeri P'nin doğruluk değerinin tam zıttı. Yani P'nin değeri doğruysa P'nin tersinin değeri yanlış oluyor. P yanlışsa da P'nin tersinin değeri de doğru oluyor. Şimdi mesela Şöyle bir cümlenin, önermenin tersini nasıl ifade edebiliriz? Michael'ın PC'si Linux çalıştırıyor. Bunun tersi ne olabilir? Michael'ın PC'sinin Linux çalıştığı durum doğru değildir. Ya da Michael'ın PC'si Linux çalıştırmaz olarak ifade edilebilir. Veya Vandana'nın telefonunun en az 32 GB memorisi vardır diyebiliriz. Veya Vandana'nın smartphone'unun 32 GB'tan daha az memorisi vardır. Bunun tersi olarak ifade edilebilir. Şimdi bunun dışında doğruluk tablosu diyebileceğimiz ilk doğruluk tablosunu görüyoruz. Doğruluk tablosu P not P için burada gösteriliyor. Burada tabii dikkatinizi çekmiştir muhtemelen. Şu anda işlediğimiz konuların hepsi daha önce lise 1 matematik dersinde gösteriliyor. Veya lisede mantık dersi aldıysanız felsefede bunların da aynısını yapmışsınızdır. Çünkü zaten dediğimiz gibi bu çok eski bir konu ve felsefenin de temelinde yer alan veya matematiğin de temelinde yer alan konu. Devam ediyoruz. Burada P true ise not P false oluyor. P false ise not P true oluyor. Bunu görüyoruz. Sonra ikinci bir tanım var. P ve Q bir önerme olmak kaydıyla P ve Q'nun conjunction'ı, V'lisi P ve Q şeklinde gösteriliyor ve P ve Q olarak okunuyor. P ve Q ancak ikisi de doğruysa, P ve Q'nun ikisi de doğruysa doğru oluyor. Diğer durumda yanlış oluyor. Dolayısıyla bunun bir tablosunu yaptığınız zaman P ve Q'nun ancak ikisi doğruysa, tablo 2'de gördüğümüz gibi ikisi doğruysa doğru oluyor. Diğer durumlarda yanlış oluyor. Buna benzer bir şekilde veya da var. Veya'da da bu sefer P ve Q birer önerme olmak üzere P ve Q'nun disjunction olarak ifade ediliyor. P veya Q yani. Bu şekilde P veya Q olarak yazılıyor. Şu şekilde yazılıyor. Burada P ve Q ikisi birden yanlışsa ancak yanlış oluyor. P veya Q. Diğer durumlarda da doğru oluyor. Burada da gene görüyoruz. P veya Q ancak ikisi yanlışsa yanlış oluyor. Diğer durumlarda yani en az birisi doğruysa P veya Q doğru oluyor. Tabii bunları şeylere uygulayabiliyorsunuz. Mesela P, diyelim P Rebecca'nın PC'sinin 16 GB'dan fazla hard diski var. Q'da Rebecca'nın PC'si 1 GHz'den hızlı çalışırsa bunların birleşimi ne oluyor? V'si Rebecca'nın PC'sinin 16 GB'dan fazla hard diski var ve prosesörü de 1 GHz'den daha hızlı olarak ifade ediliyor. Evet, şimdi Genelde İngilizce'deki or, inclusive or şeklinde ifade ediliyor. Dolayısıyla inclusive calculus alan veya bilgisayar alanlar bu dersi alabilir. Burada en az birini de alan veya her ikisini de alanlar alabilir. Ama buna karşılık exclusive or diye bir şey de var. Buna daha sonra da geleceğiz. Exclusive or'da sadece ikisini birden alanları pardon, herhangi birini alanları alıyoruz. Mesela students who have taken calculus or computer science but not both can enroll in this class. Dolayısıyla burada calculus alan veya bilgisayar alan ama ikisini birden alanlar değil. Bunlar bu sınıfa katılabilir diyor. Dolayısıyla sadece bir tanesini alması yetiyor. Buna exclusive or adı veriyor. Dolayısıyla aslında neyi include veya exclude ediyor? İkisinin de doğru olmasını. Dolayısıyla ikisi doğru olma durumu inclusive or'da içeriyor. Exclusive or'da içermiyor. Burada da onu geçiyorum. Zaten bir örneğini gördük. Exclusive or işte bu şekilde gösteriliyor. Exclusive or'da ise işte dedik her ikisinin de doğru olma durumu doğru olmuyor. Orada o yanlış oluyor. Bunu bilgisayarda zaten biliyorsunuzdur. Kullanılıyor. Daha sonra da göreceksiniz. Dijital design'da veya computer organization'da veya diğer derslerde de bunu göreceksiniz, kullanacaksınız. Gelelim conditional statement'lara. Conditional statement'larda koşul cümlelerine karşılık geliyor. Koşul cümleleri şöyle. P doğruysa then Q. Yani if P ise then Q diyoruz. Eğer P ise Q gibi. Bu ne zaman yanlış oluyor? Sadece P doğru iken Q yanlışken yanlış oluyor. Diğer durumlarda doğru oluyor. Dolayısıyla ancak bir durumda doğru yanlış oluyor. O da bu. Dolayısıyla bu da aynı or'un her ikisinin yanlış olması da yanlış olmasına benziyor. Sadece bir durumda yanlış oluyor ama bu sadece P doğru Q yanlışsa yanlış oluyor. Şimdi bunun mantığını da biraz şöyle düşünmek lazım. Yani bir şeyin kabul ederek başladığınızda ancak o kabul ettiğiniz doğru ise ve çıkardığınız sonuç yanlışsa yanlış oluyor. Yani yanlış bir şeyle başlarsanız, bu aslında onu söylüyor. Yanlış bir şeyle başlarsanız her şeye ulaşabilirsiniz. Bu aslında onu söylüyor. Dolayısıyla yanlış bir şeyle başlamayın. <laughs> Ama doğru bir şeyle başlıyorsanız, doğruya ulaşırsanız doğru çıkarım yapmış oluyorsunuz. Doğru bir şeyle başlıyorsanız, yanlışla gidiyorsanız da yanlış yapmış oluyorsunuz. Gibi gibi. Şimdi buradan devam ediyorum. Evet.
Mesela P Mary discrete matematik öğrenir. Q'da Mary'e good job, iyi bir iş bulabilirse bu durumda P ise Q ne olmuş oluyor? Mary discrete matematik öğrenirse iyi bir iş bulabilir oluyor gibi. Burada da mesela diğer örnekler var. Geçiyorum bunları. Şimdi mesela diyor ki örneğin buradaki durumda 2 artı 2 4 ise bu durumda x eşittir x artı 1. Şimdi bu x'in değeri nedir diyor. Eğer x bu satırdan önce sıfırsa bu durumda 2 artı 2 doğru olduğu için bunun da doğru olması lazım. Dolayısıyla x'e 0 koyup x'in değerini 1 yapıyoruz. O zaman bu şuna karşılık geliyor. Aslında dikkat edersek programlama dillerindeki bir if statement'ının neden bu şekilde çalıştığını da görmüş oluyoruz. Yani if'in doğru olması için burasının doğru olması lazım. Burası doğru ise burası da doğru olacak, o şekilde ilerliyor. Şimdi bunların dışında koşullarda başka tanımlar da var. Şimdi onlardan bakalım. Bunlar converse, kontrapozitif ve inverse oluyor. Bunlar nedir? Çok sıklıkla karşılaşılan. P ise Q'nun yerine Q ise P'ye converse adı veriliyor. Kontrapozitif dediğimiz şey ise buraya Q gene converse gibi oluyor. Terse çıkıyor ama her ikisini de not'lıyoruz. Inverse ise bu P'yi not P, Q'yu da not Q yapıyoruz. Burada ilginç olan nokta şu. P ise Q'nun içinde sadece kontrapozitifin P ise Q'la aynı değeri var. Yani kontrapozitif neydi? Not Q ve not P'ydi. Dolayısıyla mesela P ise Q ne zaman yanlış oluyordu? P true, Q false olduğunda. P true, Q false olursa not Q true olur, not P de false olur. Dolayısıyla bunun yanlış olduğu durumda bu da yanlış olur. Ama diğer durumların hepsinde not Q ve not P true olacaktır. Dolayısıyla kontrapozitifiyle kendisinin denk olduğunu söylüyoruz. Denk demek aslında her doğruluk değeri için aynı değeri veriyor olması demek. Burada örnek vermiş. İşte home team wins whenever it is raining. If it is raining, the home team wins aslında gerçekte. Çünkü whenever if demek. Sonra bunun tersleri işte kontrapozitifi if the home team doesn't win, bunu ters alıyoruz. Then it is not raining gibi. Converse ve inverse de bu şekilde ifade edilebiliyor. Bir de biconditional diye bir şey var. Bu da iki önerinin aynı doğruluk değere sahip olduğunu göstermek için bu çift gerektirir olarak ifade ediliyor Türkçe'de. P çift gerektirir Q demek P if and only if Q. Ancak ve ancak Q ise demek. Ne zaman bu doğru oluyor? Her ikisinin doğruluk değeri aynı olduğunda. Dolayısıyla her ikisi bir true iken true oluyor. Her ikisi false iken true oluyor. Biri true, diğer false iken false oluyor. Dolayısıyla burada onu görüyoruz. Genelde İngilizce'de bunu çift F ile gösteriliyor. If gibi. Bu ancak ne zaman doğru oluyor? P ise Q ve Q ise P ise. Dolayısıyla bunlardan herhangi biri yanlışsa ama ikisi de yanlışsa problem yok ama biri yanlışsa o başa gelebildiği için veya de sona gelebildiği için otomatik olarak bunun değeri false olur. İşte mesela you can take the flight, you buy a ticket'ın çift gerektirili şeyi karşılığı ne oluyor? You can take the flight if and only if you buy a ticket. Dolayısıyla burada yani eğer bilet alırsan uçuş yapabilirsin. Uçuş yapabilmek için bilet alman lazım gibi gibi. Şimdi gelelim şeye. Bunlar tabii bu zamana kadar gördüğünüz şeyler temel işlemler gibi düşünebilirsiniz. Bu temel işlemleri kullanarak karmaşık, bileşik öneriler, önermeler yapabiliyorsunuz. Mesela böyle bir önermeyi ele alalım. Böyle bir önerme nedir? Doğru mudur, yanlış mıdır? Ne zaman doğru, ne zaman yanlış olur? Nasıl anlıyoruz? Daha önce gördüğümüz bu doğruluk tablosunu gene yapıyoruz. Ve bunun için kaç tane değişken olduğuna ihtiyacımız var. Şimdi burada iki tane değişken var P ve Q diye. Dolayısıyla bunların değerlerini yazıyoruz. Burada tüm olası değerlerini yazmamız lazım. Dolayısıyla true, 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 false, false, true, false, false şeklinde. Sonra not Q'yu, P or not Q'yu bunları tek tek hesaplıyoruz. Bunlar aslında kolay. Zaten not Q için Q'nun tersini alıyoruz. P or not Q için P ile not Q'yu orluyoruz. P and Q için bunları andliyoruz. Sonra da okla bunları yapıyoruz. Şimdi ne oldu? Sonuç buna karşılık geldi. Demek ki bunun değeri buymuş. Yani bazen doğru, bazen yanlış. Hangi durumlarda doğru, hangi durumlarda yanlış olduğunu görüyoruz. Peki bunları işlerken eğer parantez yoksa, parantez varsa problem yok. Hangi işlemin daha önce yapılacağını biliyoruz. Ama parantez yoksa hangi işlem daha önce yapılıyor? Burada da not'ın önceliği var. Dolayısıyla eğer bir yerde not varsa önce not yapılacak. Mesela P or Q and not R varsa not R'nin önce yapılacağı söyleniyor. And daha önceliği var sonra. Or'un daha sonra önceliği var. İse'nin sonra önceliği var. Çift gerektirin en son. Dolayısıyla bu şekilde yaptığımız zaman mesela P or Q ise R dediğimiz zaman bu aslında P or Q önce yapılacak yukarıdakine bakıldığı gibi. Sonra da ise yapılacak. Dolayısıyla bu anlama gelmiş oluyor.
Evet, bit operasyonlara gelirsek de bitlerde de bunların doğruluk değerlerine karşılık gelen bitler true'ya 1 deniyor, false'a da 0 deniyor. Dolayısıyla burada direkt bilgisayara geçiş yapabilirsiniz. True yerine 1, false yerine 0 yaptığınızda aslında AND OR gate dediğimiz sonra göreceğimiz gate'ler buradaki AND OR işlemlerine karşılık geliyor. Veya XOR'da gene XOR kapısına karşılık gelecek dijital design'da gördüğünüz zaman. Buraları geçiyorum ve birinci kısmı 1.1'i bitirmiş oluyoruz. Bugünlük bu kadar.